Bakın ne var. Ve kostüm de var. Ya şimdi size olayı anlatıyorum. Hani şurada dükkanda 10 tane ölü kutu vardı. Bakın. Bir saniye. Tamam. Şu elmasın olduğu yerde. Onu yapmam gerek yoktu ama niye yaptım ben de bilmiyorum. İşte tam o elmasın olduğu yerde kutular vardı. Bana da onunla Abu Sam bir de Abu. Al gitti, tamam mı? Supercell gitti. Benim arkadaşım nerede? 16 binlik. Nerede o? Buldum. Heh. Ona da surge çıktı. Bakın. Şimdi git aga İsmail'e. Evet, en altlarda. Heh. Al. 5000 kupa. Adama Janet bak. Şimdi size adamın neler çıktığını söylüyorum. Gale, Grom, Colette, Pearl, Berry, Janet, Max, Surge. Ölü kutulardan bu çıktı. Adama bunlar çıktı. Bize sen de Larry ve Lawrie çıksın, adama bir tane gizemli bir tane de efsanevi çıkıyor. Neyse ben yine 1,5 dakika boş yaptım. Kenji 3000 kredi oldu. Sam'de bu kostüm var. Larry ve Lawrie'de kostüm yok. 14.000 kupa oldum. Şampiyonayı izledim. Yeni şeyim oldu. Pinim oldu. Çok güzel bence. Sonra böyle son durumumuz. Son pinler. Böyle. İşte şey nedir onun adı? Ben şampiyonayı izledim ya. Efsaneviye kadar gelebildim. O hiper şarjı bir de 3. star hediyesini, yani 3. pini alamadım ben. İkincisini alabildim. Ve o efsaneviden de katil palyaço Sam çıktı. Bence Süper Ender kostüm olmasına rağmen oldukça güzel bir kostüm. Arkadaşlar. Öyleyse hazır. Şimdi Melekler Şeytanlara Karşı sezonunda bir tane video çekeyim dedim. O da Brawl Stars olsun dedim. Ne olsun, Roblox mu istiyorsunuz? Roblox çekebilirdim ama sildim Roblox. Ben artık Roblox'a girebiliyorum oğlum. Adamlardaki kostümlere gel. Yağız'la ben açtık tamam mı starları? O 16 binlik arkadaşımla açtık. Adı Yağız bu arada. Onun da kanalına abone olun. Adı YGZ Yağız. Yazarsanız çıkmıyor. Neden ben de bilmiyorum. Ben zar zor buldum kanalını adamın. Çok sene bakarsın. Bulabilirsiniz. Öyle diyeyim ben size. Şurada bir biri var.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Size Juju'yu açayım mı? Bir yorumlara yazın, Juju'yu açayım mı? Çok iyi VS dönüyor bu arada. Kaçtım. Oğlum bizim Spike ne yapıyor ya? Bizim Spike melek mi? Nasıl oluyor oğlum o, ben şeytanım. Şeytanlar da dövüşenleri. Bu arada pin böyle. Bence çok güzel. Bir de Spike var da. Ben aga üçüncüsünü alamadım ya. Birazcık sıkıntılı. Spike hep geberdiği için ben burada bir saklanayım dedim. Spike gel şu çalıya gidelim. Spike çalamalı. Boş ver de 12 yük onlar ya. Ya hayır ya. Wow! Helal. Hayır. Aa! Hayır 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 hayır. Spike! Spike öleceğiz. Spike var ya, o Juju'yu alsak kalanı basit de. Oğlum ben Juju'yu açıyorum ya. Öf yeter. Juju güzelmiş. Açacağım ben Juju'yu. Juju'yu istiyorum ben artık. Güzel çünkü hemen ona da gelmişiz. Ne var? 1000 güç puanı. Olur tamam yeriz. Kaç güç puanımız oldu bizim? 1700. Max'te aksesuar yok muymuş? Max'te niye aksesuar yok lan? Spike'de hiçbir bok yok. Ne? Ya ben bir tane yıldız gücü istiyorum da alamam. Harbiden alamam ya. Dur 1000 altın ne zaman geliyor? Görevlere niye tıkladıysam yani. Bir savaşlar kazanacağız bu arada. Altına ne alırız? Öyleyse bir maç daha atalım. Bu arada şu Edgar kostümünü istiyorum ben Mortis kostümünden çok. Bence ya Chester var.
Rüyamda ne oluyordu biliyor musunuz? Bizim aşağıda Chester diye bir çocuk var. Herkes ona Chester diyor. Ama ben Chester seviyorum. Chester bana doğru geliyor. O rüyamda değil de Chester. Abi ben şimdi ultiyi niye boş attım ki ya? Ultiyi de kaybettik boş boş. O Bel var ya, o Bel çok iyi oynuyor. Belle sen beni belle. Ne demek onu da bilmiyorum ki. Bel ne yapıyorsun? Abi ben yine öldüm ya. <laughs> Ben öldürdüm ama. Öyle diyor. <clears throat> O Chester'a dalsak mı? Tek genç olduğunu görünce ben. Anam. <laughs> Chester gazda öldü ya. Hayır. Nasıl yaşıyorum lan ben? O koltuğu birinin alması. Sen de bizi sal koltuğa getir. Heh, aferin sana sen de. Tamam, 1000 XP aldık. Star da açacağız bir tane. Sam Sema, we are the fans. Belle vur. Helal. Vur, 13 rütbeli oldu sen. Bu 1000 XP'lik görev. Abi yine bir şey çıkmadı ya. Aa. Ve üçüncü ne geliyor? Geri intikam. Yenildiğinde çevrendeki düşmanlara devir hasar seç. <laughs> Seç seç. Seçme onu istiyorum. 500 XP evet. Tamam hadi gelin Juju'yu açalım.
My magic's thicker than gumbo.
<laughs> Arkadaşlar burada açmayı durdurmazsam Squeak ve Piper açılıyor. Sizce yapayım mı öyle bir şey? Sonra da Juju ile değiştirip Juju'nun kredilerini de biriktirip Shade geldiğinde Shade'le değiştirip Shade'i mi açsam? Ama Kenji boşta kalıyor. Ben kaç yıldır Kenji'yi açmaya çalışıyorum ya. Yıl oldu yani artık. Bu görev başka ne görev var ki? Doğru düzgün görev var mı? Anca aşamalı. 5 sene olur tamam. Yeterli gidelim maça.
Oh my god. Edgar kostümü çok iyi. Bir an ben Pearl'üm sandım. Oho. Biz boku yedik ki. Hemen öbür Nita kostümümüzün pinini atalım. Bu arada İsmail hesabı seviyor ya, Nita'ya full kostüm çıkıyor. Kim? Bastırmış. Bastırmış çocuk. Ya Mehmet ne ya? Ya denize tağlı benim mendilim kıta. Pearl sen ne yapıyorsun? Açığa çıktım. Oh shit. Be. Sabahın 9'unda çekiyorum videoyu ya. Sende var ya sıkıntılı o. Sende de bazın envanı da vardı. Bu arada ben Melek Max hiç görmedim. Hala bunu kullanıyorum burada. Harbi güzel kostüm. GG. Çok iyi ya. Öyle bir spreyim olsa iyi olur. Brawl Stars Forever. Hala kalan takım sayısı 3 mü? 2 yapayım mı? <laughs> Sinirlendim ama. 31 Pearl. <laughs> Ama 19 2 varmış, görmedim ya. Neyse, kazandık mı kazandık. Sıkıntı var mı? Yok. Kupa da geliyor bana. Ya niye bu kadar az kredi veriyorlar ya? Baksanıza. 50-50. Tek umudum Brawl Pass. Ay 20'ye geleyim, şu efsaneviden Chester çıkacak. Tut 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 tut. Ne Ubeyd. Aa, Emir'i hatırladınız mı? Emir 20 bin. Oha. Emir ben seni böyle bilmiyordum eskiden. Emir sen 20 olmuşsun.
Emir! Sen 5 yıldır mı oynuyorsun oyunu? Bir de Surge'ün ünvanı var. Adamda 65 karakter var. 65. Bizim hayalimizi yaşıyor. Mandy var 10 rütbe. Oha, Hank nasıl 39 rütbe oluyor oğlum? Al hesabı Hank'i 20 rütbe yap. Chester 3 rütbe. Ben seni sevmedim Emir. Sevmek isterdim. Ben seni sevmedim Emir. Harbi sevemedim. <laughs> Şaka şaka. Chester oyna. Chester oyna yoksa seni rezil ederim. Ya arkadaşlar benim babamın hesabına bir ara 2 tane kutu açtım. Tamam mı? Hani 2 tane kutu vermişlerdi ya, babamın hesabını açtım. Yıldız şeli verdi. Sonra 10 ölü kutuyu açtım. Cadı şeli verdi. Babamın şeli main yapacağım. <laughs> Helal. Geliyorsa, geliyorsa. <laughs> Ben gidiyorum. Ay sen benim bitimle uğraş. Ayı. Ayı no no bit yes yes. Uykum var.
I'm so gonna win everything.
Nita! This is so easy. <laughs> Adam Nita'dan kaçtı Colt'la. Ne diyorsun oğlum Nita ya? Akal. <laughs> Oğlum Colt bok gibi oynuyor lan. <laughs> Öldü lan. Öf. Önce kupa gelsin zaten. Gıcık Supercell. Oha, Nita bronz 1, bronz 1 bile mi değil? Neyse. 3 kupa daha kasacağız. Sen Nita şey olmasa ne kadar la bronz? Oğlum bronz 1 ben yaparım Nita'yı ya, basit. Ama Nita kasmayacağım ben. Hadi gelin Pikachu'ya girelim biraz. Kayra girmiş, bunları toplamış. Game on. Oğlum ben nasıl hala çevirmişim lan?
Aa, 2000 mücevher var. Alevli brok. Alevli brocuk. Oğlum Rico'da kostüm yok. Fakir. Ohe. Oğlum çok az oynanmış karakterlerle. Aşağı gel. Var ya Fang de iyi kasılıyor ama. El.
Feel the surge!
Bismillah. Hadi bakalım Surge'ü max rütbeye götüreceğiz. İnşallah. Aa, bizdeki Leon. Ama bizdeki Leon melek.
Somebody call for Surge?
Wake up. Dry up. <laughs> Bakın Surge'ün pini de var oğlum. Bende Surge ünvan var direkt. <laughs> Yanımdan geçti. Erkek. Surge Protector. <laughs> Hadi oğlum ben ya. Ha, kalkan veriyor. Bak burada bir kalp isteyen var. <laughs> Ya kalp verin. Leon'u kaybedecektik. <laughs> Nasıl kaçtı? <laughs> Bibi gel. Gel yiyorsa. Bak korktu değil mi? Oha. Spreyi nereden çaldınız? Hayır hayır hayır. İgnaz. Beni niye korumadın? Yani bana niye yardım etmiyorsun? Gerizekalı. Bibi geliyor, Bibi geliyor, Bibi geliyor. Oğlum var ya sen Leon'la bok gibi bir daha oynama bence sen Leon'la ya. Wow. Wow. Oğlum ölecek. Şak dedim. Öldüm. Öldü bizim Leon ya. Gerizekalı. -5. Aa, 0. Tamam değil.
Let's party!
Ne? Bana ne ya? Lançi. Buz. Bakın bastım. Sam Sam. We are the fans, you know. Six will take down. Sıfır kupalan 8 bit.
Let's stay calm, but think fast.
Mekanik Mayısya. Let's go. Come on. Zip zip. <laughs> Ben bunu alıyorum. Tamam. Harbi ne olak ya? Arkadaşlar yorumlara yazın, sonraki videoda ne olayım? 19 dakika olmuş video, ben kapatıyorum. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. B'ye B'ye.